Polikliniğimizde altmış beş yaş üstü hastalara hizmet verilmektedir. Her hastanın muayenesi otuz kırk beş dakika sürmekte ve hastalar detaylı olarak kapsamlı geriatrik değerlendirmeden geçmektedir. Hastaların sosyal yaşamı, günlük aktiviteleri, günlük yaşamda çektiği zorluklar, bilişsel sorunları, beslenme problemleri, bununla beraber kas hastalıkları, hareket problemleri, düşme, idrar kaçırma, bası yarası gibi problemler burada değerlendirilmekte, tanı ve tedavi verilmektedir. Ek olarak hastaların kronik hastalıkları olan diyabet, tansiyon, şeker, kalp, kemik erimesi gibi hastalıkları da tek bir poliklinikte değerlendirilmekte. Böylece hastalarımız poliklinik poliklinik gezmek yerine tek bir poliklinikte tüm hastalıklar takip edilebilmektedir. Aynı zamanda hastaların tüm ilaçları değerlendirilip eksiltilmesi gerekenler varsa eksiltilip düzenli bir biçimde nasıl kullanılması gerektiği hastalara anlatılmakta. Böylece gereksiz ilaç kullanımının ve olası yan etkilerinde önüne geçilebilmektedir. Tüm hastalar randevu almadan randevusuz bir şekilde polikliniğimize başvurabilmektedir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.